Herkese merhabalar, ben Burak Şolt ve yeni bir inceleme videosuyla karşınızdayım. Bu videoda sizlerle beraber Poco X3 NFC'yi arkadaşlar inceleyeceğiz. Lafı hiç uzatmıyorum, kutusundan incelemeye başlayalım. Öncelikle önünde X3 yazan güzel siyah, üzerine sarı yazılar işlenmiş bir kutu görüyorsunuz arkadaşlar. Üzerinde pek bir detay yok. İçerisinden telefonun kendisi çıkıyor jelatini ile beraber, aynı zamanda kılıfı ile beraber çıkıyor arkadaşlar. Jelatin uygulanmış bir şekilde, kılıfta istediğiniz gibi şekillendirebileceğiniz silikon bir kılıf. İçerisinde bir kulaklık yok arkadaşlar. Çinli üreticilerin tasarruf kalemlerinden biri. Ama ne var? 33 wattlık hızlı şarj adaptörü var arkadaşlar. Segmentinde her zaman göremediğimiz bir şey veya çok daha pahalı telefonlara gittiğimizde de her zaman göremediğimiz bu kadar güçlüsünü bir şey kendisi. Sonrasında bir tane de tip C kablosu bulunuyor. Tasarımına, malzeme kalitesine baktığımızda arkadaşlar şöyle elimize aldığımızda öncelikle büyük ve ağır bir telefon olduğunu hissettiriyor. 215 gramlık bir telefon arkadaşlar. Hem çift eli, ikinci eli isteyen bir telefon kendisi. Aynı zamanda da bir miktar ağır ama bunun bir sebebi var. Çünkü içerisine mümkün olduğunca batarya sığdırılmış. Arkasını tuttuğunuzda arkadaşlar plastik malzemeyle karşılaşıyorsunuz. Güzel bir doku var. Hissedemiyorsunuz ama görsel ışıkla beraber belli olan bir doku var ve Poco yazısı işlenmiş arkasına. Ben arkasının oldukça hoş göründüğünü düşünüyorum. Mavi rengi zaten telefona çok çok yakışmış. Kamera çıkıntısı fazla ama tam ortada olduğu için masaya koyduğunuzda telefonu yalpalatmıyor. Kılıf taktığınızda zaten arkası dümdüz bir hale geliyor. Kavisli olduğu için arka kapaktan doğru böyle kavramak kolay ama dediğim gibi büyük bir telefon olduğundan 6.67 inçlik bir ekran var burada arkadaşlar. İkinci eli isteyecektir. Sonrasında çerçeveleri metal malzemeden, alüminyum malzemeden arkadaşlar. Soğuk metal hissi o kadar kuvvetli değil ama sonuçta metal, yani şöyle bir ezdiğinizde anlıyorsunuz ki bu plastik sağlamlığından çok daha fazlası. Sonrasında sağ tarafa geldiğinizde ses ayarlarımız var. Bunlara erişmek tabii ki biraz güç istiyor baş parmakla beraber yukarıya, yani büyük bir telefon sonuçta. Parmak izi okuyucusu var. Güzel çalışıyor arkadaşlar. Herhangi bir şekilde okumamazlık yapmıyor. Yüz tarama da var aslında ön kamerayla beraber ama onun isabetliliği parmak izi okuyucusu kadar yüksek değil. Dolayısıyla ben parmak izi okuyucusunu kullandım. Sonrasında altında stereo hoparlör kurulumunun bir tanesi, tip C girişi ve 3.5 mm jack girişimiz var. Bunu özlüyoruz artık, her telefonda göremediğimiz şeylerden biri. Sol tarafında da SIM ve hafıza kartı girişi bulunuyor arkadaşlar. Depolamayı microSD hafıza kartı ile beraber arttırabiliyorsunuz ve telefonun önüne geldiğimizde 6.67 inçlik devasa bir ekran görüyorsunuz. Ekran kasa oranı aslında oldukça iyi. Altındaki siyah şerit de öyle çok çok kalın değil telefonun geri kalanından. Ve ahizenin çerçeveyle ekran arasında sığdırıldığını görüyorsunuz. Bu aynı zamanda stereo hoparlör kurulumunun ikinci parçası arkadaşlar. Kamera ekranda bir deliğin içerisinde bulunuyor arkadaşlar. Yani büyük bir çentik gibi değil. Dolayısıyla ekranda fazlaca yer işgal etmiyor ve sinirlerinizi bozmuyor. Rahatlıkla alışıyorsunuz. Yani bu olmasaydı arkasında şunu gördüm, bunu gördüm dedirtmiyor size arkadaşlar.
Ekran Corning Gorilla Glass 5 ile korunmakta. Bunun bilgisini vereyim. Her zaman bu fiyat segmentinde gördüğümüz bir şey değil Corning Gorilla Glass 5. Ekranın teknik özelliklerine geldiğimizde 6.67 inçlik büyük bir ekran olduğundan bahsettik. 2400x1080 piksel çözünürlüğünde, Full HD Plus'ın ötesinde yani ve 20'ye 9 formatında birazcık daha uzunca bir telefon. IPS LCD ekrana sahip arkadaşlar, panele sahip. En önemli özelliği ise 120 Hz tazeleme hızına sahip olması. Tamam, HDR da destekliyor, HDR10 desteği de var. İyi, güzel. Ama 120 Hz ne demek? Şimdi 60 Hz ekranlı telefonlar kullanıyoruz çoğumuz. Ben de buna dahil olmak üzere günlük telefonumda 60 Hz ekranlı. Yan yana koyunca akıcılık bambaşka bir seviyede. Yani iki katın da ötesinde deneyim anlamında, hani kağıt üzerinde bakıyorsunuz iki katı ama deneyimi çok değiştiriyor. Şimdi biz görüntüyü yavaşlatıp gösteriyoruz size aradaki fark nasıl olabilir diye ama yani gerçekten birebir deneyimlemeden bunun farkına varamıyorsunuz tam anlamıyla. Dolayısıyla yani sadece Poco için söylemiyorum. Bir sonraki telefonunuz mutlaka 60 Hz'in üzerinde olsun. En azından 90 Hz ekranlı bir telefon olsun arkadaşlar. Çünkü o akıcılık, o deneyim yani bambaşka bir şey. Telefonda işlemci, RAM, şu bu değişiyor olabilir. Ve senelerce bir sürü telefon değişmiş olabilirsiniz ama hiçbirisi ekranın tazeleme hızının değişmesindeki kadar heyecan yaşatmıyor. Onu söyleyeyim sizlere. IPS LCD ekranın renklerine gelecek olursak bana şöyle yorumlar geldi incelemesinden önce. Ya abi işte dostum Burak, ekranın renkleri solukmuş galiba. Ben bunu üst segment bir yine telefonun iPhone 11'in arkadaşlar IPS LCD ekranıyla yan yana getirdim. Kararı size bırakıyorum ve bence şöyle bir durum var. Yani IPS LCD ekran nasıl renkler verebiliyorsa onu veriyor arkadaşlar. Tabii ki bir OLED AMOLED gibi değil. Onların çalışma mantıkları farklı. Yani onlar kadar canlı renkler değil ama IPS LCD'ye de soluk diyemeyiz. IPS LCD'nin doğasında ne renkler varsa, nasıl bir hemen hemen ortalama renk doygunluğu varsa onu sunuyor bence arkadaşlar. Telefonun kalbine indiğimizde, bu ekrana güç veren Yonga'ya geldiğimizde aslında 8 nanometre mimarili Snapdragon 732G'yi görüyoruz. Şimdi bu Yonga orta segment bir Yonga, ondan bahsetmiş olayım ama 720G ile karşılaştırmak isteyebilirsiniz. %10 civarı daha güçlü. Tabii ki testten teste değişiyor ama ortalama değer budur arkadaşlar. Adreno 618 GPU'suna sahip ve 6 GB RAM, 64 GB depolama ve 128 GB depolama şeklinde iki tane farklı seçeneği var. MicroSD hafıza kartı ile beraber dediğim gibi arttırabilmeniz mümkün. Şimdi performans konusunda en çok merak ettiğiniz şey tabii ki oyun. 120 Hz ekranı bu yonga besleyebiliyor mu? PUBG Mobile ile beraber ben testlerimi yaptım. Grafik ayarını çok yukarıya çekmedim. Mümkün olduğunca kıstım ama kare saniyeyi mümkün olduğunca yukarıya taşıdım. Böyle bir senaryoda arkadaşlar PUBG Mobile'da 30-40 FPS civarı alıyorsunuz. Yani bu ekranın maksimum limiti bu değil sonuçta. 120 Hz, 120 FPS demek oluyor bir yerde. Bu ekranı tam olarak doyuracak kadar FPS vermiyor Yonga seti ki gayet normal. Bu orta segment bir Yonga sonuçta.
Ve hani hangi oyunlarda peki biz 120 Hz'i görebileceğiz? Arkadaşlar daha çok eğlence odaklı oyunlarda. Mesela benim müzik ritim oyunlarım var. Onlarda bunu görebiliyorsunuz. PUBG deneyimine devam edecek olursak herhangi bir şekilde takılma, durma, yavaşlama bunlarla karşılaşmadı. Isıya bağlı olarak bir performans kaybı uzun deneyimlerde, uzun maratonlarda arkadaşlar bana yaşatmadı açıkçası. Deneyiminizi, performansınızı rakibinize mümkün olduğunca yansıtabiliyorsunuz. Kamera kurulumu dizayn anlamında gerçekten farklı. Daha önce bir benzerini görmemiştim ben. Ana kamera 64 megapiksel f1.9 diyaframlı, geniş açı kamerası 13 megapiksel f2.2 diyaframlı, 2 megapiksel bir makro kamerası var, 2 megapiksel de derinlik ölçen kamera. Önde 20 megapiksel f2.2 diyaframlı öz çekim kamerasını görüyoruz. Arka kamera 4K 30 FPS, ön kamera 1080p 30 FPS video çekebiliyor. Ana kamera varsayılan olarak 16 megapiksellik fotoğraflar çekiyor ve şunu baştan söyleyeyim, ben arka kamerayı ön kameradan çok daha beğendim. Keskinliği doğal, renklerin dengesiyle bir miktar oynanıyor, kontrast arttırılıyor gördüğüm kadarıyla. Dinamik aralığı ise iş görecek düzeyde. Loş ortamlara geldiğimizde noise ile iyi mücadele ediyor, noise filtresiyle birlikte netlik düşüyor tabi. Portre modunda bokehli fotoğraflar çekebilirsiniz. Lakin portre modunda olmasa dahi yakın çekimlerde güzel bir alan derinliği oluşturuyor ve paylaşılası şeyler ortaya çıkıyor. 64 megapiksel modunu mutlaka ama mutlaka kullanın. Daha yavaş çekiyor olabilir. Lakin aradaki detay gücü farkı hayli yüksek, çok daha net, çok daha keskin. Ayrıca Pro modu, gece modu, vlog, ağır çekim, ön ve arka kamera aynı anda gibi modlar var. Geniş açı kamerasını ben her telefonda arıyorum açıkçası. Renk dengesi ana kamerayla aynı olabiliyor. Mesela burada renk dengesi tutturulmuş. Sahnedeki ışık durumuna göre tabii ki değişebiliyor. Her zaman geçerli değil. Lensten dolayı balık gözü efekti var mı? Var. Video tarafında odaklama hızı gerçekten çok iyi, çok beğendim ve zırt pırt odak aramıyor. Lakin bitrate düşük, netliği idare edecektir. Elektronik imaj sabitleme var. Açıkçası bu da hiç fena çalışmıyor. Adım sarsıntılarını mümkün olduğunca toparlıyor. Özçekim kamerası şiddetli ışık altında ışık dengesini kurmakta bazen güçlük çekebiliyor, karanlık bırakabiliyor. Aynı sahnede portre moduna geçince mesela böyle çektim, durumu kurtardı ve obje ayrımı konusunda gerçekten çok iyi. Yani segmentinin kesinlikle çok üstünde. Şurayı bokeh yapmış, burayı yapmamış dedirtmiyor. Takdir ettim. Çözünürlük ve detay konusunda oldukça başarılı. Güzellik modları var tabii ama ben bunları kapatıyorum ve doğallığı koruyor Poco X3 NFC. Sosyal medyada paylaşabileceğim segmentine göre içime siner fotoğraflar paylaşabiliyorum. Videosunda ana kamera için söylediğim şeyler geçerli aslında burada da. Tek fark ön kamerada elektronik sabitleme yok. Evet, çektiği fotoğrafları, videoları bir editör gözünden ben sizler için yorumladım arkadaşlar ama bir de bunun sosyal medya tarafı var. Sosyal medya sıkıştırması tarafı var. Yani sıkıştırmadan sonra bu fotoğraf, video nasıl gözükecek?
Misal veriyorum Instagram'da. Bunun için yapmanız gereken şey şu. Şimdi ben bu telefonda çektiğim fotoğraf ve videoları arkadaşlar kendi Instagram hesabımda sabit bir story halinde paylaşacağım. Yani sosyal medya sıkıştırmasından sonra nasıl bir hal aldıklarını kendiniz canlı canlı görün. Yani ben bir şeyler anlatıyorum, yorumladım ama sizin beğenip beğenmemeniz, yani sizin aslında karar vermeniz bu konuda çok çok önemli. Önemli olan sizin beğenmeniz sonuçta. O yüzden şimdi Instagram hesabıma giriyorsunuz ve oradan fotoğrafları canlı canlı görüyorsunuz arkadaşlar. Arayüz deneyimine indiğimizde Android 10 üzerine kurulu MIUI arayüzünü görüyoruz. 12, MIUI 12. Şimdi akıcı bir arayüz mü? Akıcı. Telefon durmuyor. Durma eğilimli bir telefon değil. Yani başında herhangi bir şey için bekletmiyor sizi. Orta segment bir yongaya sahip olduğu için yeterince hızlı kalabiliyor. Android olduğu için de özelleştirmeye açık. Hemen ben Nova Launcher'ımı yükledim, KVGT'mi yükledim, Navbar'ımı yükledim. Navbar'la beraber aşağıya bir equalizer efekti ekledim mesela arkadaşlar. Telefonun görünümünü istediğiniz hale getirebiliyorsunuz. Android tarafının en büyük özgürlüğü bu bence. Bir Android telefon sahibiyseniz mutlaka telefonunuzu özelleştirin derim ben. Telefon genel olarak seri ve akıcı çalışıyor. Herhangi bir sıkıntı çıkarmıyor. Stereo hoparlör kurulumu ile geliyor Poco X3 NFC ve stereo hoparlörlerin deneyimi benim çok hoşuma gitti. Yani fiyatı segmentinde ben bu deneyimi beklemiyordum. Şimdi bu hoparlörler 7000 liralık 8000 liralık bir telefonda olsa kesinlikle sırıtmaz. Dolayısıyla segmentinin üstünde bir performans ama nasıl bir performans? Şimdi sağ sol ayrımı stereo bir hoparlör olduğu için, seti olduğu için tabii ki diyeceksiniz ki sağ sol ayrımı olacak ama bunu belirgin bir şekilde yapabilmek de önemli. Soldan ateş ediliyor mesela, soldan geliyor, sağdan ateş ediliyor, sağdan. Bunu belirgin bir şekilde hissettiriyor size arkadaşlar. Önemli olan da zaten bu. Dizi filmde de aynı şekilde gerçekleşiyor. Maksimum sesi güzel. Maksimum sesini ben beğendim. Yani karşısında %100 sesi açtığınızda doyurucu ses yüksekliğine ulaşıyorsunuz. Baslar güzel. Yani ben basların bu kadar kuvvetli olmasını beklemezdim. Çünkü çoğu telefonda bir miktar üzerinden geçilir. Bunda ilginç bir olay da var. Telefonun arkası arkadaşlar biraz böyle esniyor. Şimdi hatta ben bastırdığımda böyle hava kaçıyormuş gibi hissediyorsunuz. Şimdi bu bilinçli yapılmış bir şey mi bilmiyorum ama hoparlör sanki bazı LG telefonlarda da olduğu gibi aslında telefonun arkasını bir diyafram gibi kullanıyor bas sesler adına. Bu teknik uygulanmış olabilir. Ben Poco'nun açıklamalarında bunu görmedim arkadaşlar ama bundan faydalanarak tok sesleri sanki kuvvetlendirmişler. Elinizde titriyor telefon biraz. Onu hissediyorsunuz arka kapakta. Rahatsız eder etmez. O konuya pek girmeyeceğim açıkçası arkadaşlar. Kişiden kişiye değişir ama böyle bir durum söz konusu. Tizlere geldiğimizde tizlerde detaylılar ve şimdi lafı hiç uzatmıyorum. Profesyonel mikrofonla, kondenser mikrofonla ses kaydı aldım. Siz de kulaklıklarınızı takın, birebir dinleyelim.
Batarya tarafına geldiğimizde 5160 mAh'lik bir batarya var içerisinde. Telefonun kalınlığından, ağırlığından zaten anlıyorsunuz. Bunun içinde bir şey var dedirtiyor size arkadaşlar. Hücresel veriyle beraber kullandım ben telefonu. Otomatik ekran ışığına bıraktım. Gün içerisinde bol bol WhatsApp, mailleşme, alışveriş siteleri, sonrasında forumdan bir şeyler takip ediyorum. YouTube'dan bir şeyler takip ediyorum. Yarım saat kadar telefon görüşmesi yaptım. Bol bol fotoğraf ve video çektim testler icabı arkadaşlar. Yani oyun harici ağır bir kullanım yaptım aslında. Aklınıza gelebilecek her şeyi ve dışarıda kullandığım için genel olarak %100'e yakın parlaklıklarda çalıştı. Akşam eve geldiğimde de yarı yarıya tabii ki otomatik parlaklığı düşürüyor. Orada sadece fark ettiğim şey şu. Bazen karanlık ortamlarda ışığı çok fazla düşürebiliyor. Kendiniz elinizle açmanız icap edebiliyor. Bu bir yazılım güncellemesiyle beraber tahminen düzeltilir diye düşünüyorum ama böyle bir kullanımla beraber arkadaşlar 7-8 saat civarı ekran süresi alabiliyorsunuz. Dediğim gibi işin içerisinde oyun yok. İşin içerisinde oyun soktuğunuzda, GPS kullanımında soktuğunuzda yine en az 6 saat ekran süresi alabiliyorsunuz. Yani 120 Hz ekranda ben şundan korkmuştum. Yani batarya küçük tutulur veya ne bileyim bataryayı çok sömürür. Hızlıca gün içerisinde biterse 120 Hz ekranın bir anlamı yok. Yani 60 Hz'e düşürürüm ayarlarından diye düşünüyordum ama hiç öyle bir şey yok. Bunu düşünerek 5160 mAh'lik bataryayı koymuşlar. Telefon ağır ve kalın olmuş. Orası açık. Ama günü rahatlıkla çıkarabilecek bir duruma da gelmiş. Hızlı şarj adaptörüyle de arkadaşlar yaklaşık 65 dakikada %100'ünü doldurabiliyorsunuz. Etkileyici. İncelememizin sonuna geldiğimizde Poco X3 NFC şu anda güncel fiyatını ekranda görüyorsunuz arkadaşlar. Ve bu telefonda beni vuran ilk şey fiyatına göre 120 Hz'lik ekranı oldu bir defa. Yani ben dediğim gibi şüphelerim vardı, parlaklığı azdır diyordum ama parlaklığı da oldukça güzel. Güneş altında rahatlıkla görünüyor. Renkleri de bence IPS LCD'den bekleyebileceğimiz düzeyde. Sonrasında hoparlörleri beni şaşırttı. Yani stereo hoparlörlerin bu başarımı, yani bunu dediğim gibi üst segment çok daha pahalı 7-8 bin liralık telefonlarda bu başarımı bekliyoruz. Hatta bu başarımı sunamayanlar bile var. Tek tük de olsa mono hoparlörlü telefonlar var 7 bin 8 bin liraya satılıp da. O yüzden stereo hoparlörün başarımını da çok beğendim. 120 Hz ekran ve stereo hoparlör beni kesinlikle yakaladı arkadaşlar. Fiyatı segmentinde yongası da bir tık daha iyi. Yani 720G'li rakiplerine göre bir tık daha iyi. Sosyal medya başarımını, fotoğraf başarımını da zaten gördünüz. O konudaki kanaati de arkadaşlar sizlere bırakıyorum açıkçası. Sizlerin fotoğraflarını, videolarını bu telefonun beğenmeniz yani benim anlattığımdan çok daha önemli diye düşünüyorum. O yüzden tekrar söylüyorum, sosyal medya hesabıma gidin. Instagram üzerinden sabit storylerden o fotoğrafları, videoları bakın. Kamera tarafındaki kararı sizler verin. Sizin beğenmeniz çok daha önemli diye düşünüyorum. En nihayetinde bu telefon alınır mı Burak diye soracak olursanız arkadaşlar, fiyat segmentinde mutlaka göz gezdirilmesi gereken fiyat performans ürünüdür arkadaşlar. 120 Hz ekranı ve stereo hoparlörü ile beni kesinlikle yakaladı.
Böylelikle bir inceleme videomuzun daha sonuna gelmiş olduk. Ürün ve inceleme videosu hakkındaki yorumlarınızı yorumlar kısmında mutlaka bekliyor olacağım. Benim değinmediğim lakin sizin merak ettiğiniz bir şey olursa lütfen yorumlar kısmında belirtin. Ben oradan cevaplıyor olurum. Aynı zamanda beni sosyal medya hesaplarım üzerinden, özellikle Instagram üzerinden takip edebilirsiniz. İstediğiniz soruyu sorabilirsiniz. Ben vaktim olduğunca cevaplarım. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.